Bu etrafındaki ağaçları ayrı ayrı görsek bile aslında bu ağaçların hepsi köklerinden sıkıca bağlılarmış, birbirlerine bağlantılı halindelermiş. Mesela büyük ağaçların arasındaki o küçük, belki de aslında çoktan ölmüş bir ağaç varsa büyük olan ağaçlar onu besliyorlarmış ve bu ağaç bile kendisine gelip büyümeye başlıyormuş belirli bir zaman sonra. Örneğin bir ağaca tehlikeli olan böcekler sardığında hemen etrafındaki ağaca mesaj bile gönderebiliyorlarmış. Yani ağaçlar işte dikkat dikkat burada tehlike var şeklinde ve bu mesajı gönderdikten sonra bütün ağaçlar tetikte oluyormuş. Herkes kendisini korumaya geçiyormuş ve acayip bir şey, muhteşem bir şey. Aslında biz insanlar da birbirimize bu şekilde bağlıyız. Belki köklerden bağlı değiliz ama birbirimize görünmeyen iplerle aslında doğrudan bağlıyız. Ve bu ipler gevşedikçe, laşaladıkça, işte belki belirli bir zaman sonra koptukça, işte o zaman tükenmeye mahkumuz. Hem de tek başına değil, hep birlikte tükenmeye mahkumuz. Bu sebeple birbirimizin değerini bilelim ve aramızdaki o görünmeyen bağları sıkı tutmaya çalışalım.